on birinci sınıf ikinci dönem birinci edebiyat yazılı sorularınızı veriyorum arkadaşlar. Benden bu provaları çok fazla istediniz. Bir tane full tekrarımız geldi. Bir tane yazılı provamız daha geldi. Onu da mutlaka izleyin. Bir de bu geliyor artık. Benzer soruların çıkması muhtemeldir. O yüzden böyle not ala ala ilerlemeniz son derece kıymetlidir. Bir de şu duyuruyu yapmak istiyorum. Sadece bunlar evet bir yazılı provası, yazılı soruları, onun yanı sıra full tekrarlar, genel bir tekrar ama ben zaten on birinci sınıf oynatma listesinde tüm konuları size anlattım. Eğer yazılıya detaylı bir şekilde hazırlanmak istiyorsanız o konuları lütfen bitiriniz arkadaşlar. Bunun dışında bir de ne önemli bizim için, artık birkaç ay sonra siz on iki oluyorsunuz. Sınav hazırlık öğrencisi oluyorsunuz ve bence bu yazılılardan hemen sonra yavaş yavaş şöyle kamplara bir başlayın istiyorum. Bizim yirmi bir günde dil bilgisi ve yirmi bir günde paragraf kampımız çok çok elzem. Bunları bitirmeniz çok kıymetli. Bir de edebiyat için benden en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi şudur ki elli beş günde A Y T edebiyat kampımız arkadaşlar. elli beş günde bu kitabı bitiriyoruz ve siz aslında hem yazılıya hazırlanmış oluyorsunuz hem de A Y T edebiyata hazırlanmış oluyorsunuz. Bu oldukça kıymetli. Bunun dışında burada zaten biraz sonra işleyeceğimiz konular da daha çok milli edebiyat romanı ekseni etrafında şekillenecek ama işleyeceğimiz anlatım bozuklukları, yazım kuralları zaten dil bilgisi noktasında karşımıza geliyor. Bu nokta bizim için önemli. O yüzden bence üniversite hazırlık e, kamplarımızı da bitirmeniz hem yazılı için önemli olacak hem de e, normal sınav için önemli olmuş olacak. O zaman derse başlamadan önce küçücük bir şey rica edeceğim. Eğer sizin için uygunsa dersi beğenebilir misiniz? Bir de abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman başlayalım. Biraz parlayalım ve parlatalım ve şu sınavdan yüz alarak bu dönemin ilk yazılısını nihayete erdirmiş olalım. Evet, geldi bakalım yazılı sorumuz. Arkadaşlar şöyle bir metin verdim. Ateşten Gömlek'ten verdim bu metni. Metni önce okuyacağız. Aslına bakarsanız yapacağımız şey bir, iki, üç ve dördüncü soruları bu metne göre cevaplamış olmuş olacak. Şimdi adı soyadı dediğimizde hemen bence şöyle bir dolduralım değil mi? Boşlukları doldurmamız önemli. Gamze Özdin diyorum ve aldığımız puan, sınıfımız on bir A olsun. Aldığımız puan da kaç olsun arkadaşlar? yüz olsun. Çünkü yüzden aşağısı bizi kurtarmıyor biliyorsunuz ki. Evet, şimdi birinci sorumuza da bakalım. Ee, ona göre bir okuyalım. Şimdi yukarıdaki metnin yapı unsurlarını inceleyeceğiz. Metnin yapı unsurlarını incelemek şu demek: kişiyi bulun, yeri bulun, zamanı ve olay örgüsünü bize söyleyin istiyorum. Hadi beraberce bir bakalım arkadaşlar. Bence okurken kişilerin de altını çizelim, biraz daha pratik bir şekilde ilerlemiş olalım böylece. Peyami zengin bir ailenin oğludur. Peyami'nin arkadaşı Cemal ise Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanmış bir subaydır. Cemal Peyami'yi binbaşı İhsan'la tanıştırır. Bu üç arkadaş sık sık toplanarak memleketin içinde bulunduğu kötü durumu konuşurlar. Cemal'in İzmir'de oturan Ayşe adında bir kız kardeşi vardır. Ayşe Peyami ile evlendirilmek üzere İstanbul'a çağrılır. Peyami onunla evlenmek istemez. Bu durum gururuna dokunan Ayşe asla Peyami ile evlenmemeyi aklına koyar ve bir başkasıyla İzmir'de evlenir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir Yunanlılar tarafından işgal edilir ve Ayşe'nin kocası ve çocuğu sü- süngülenerek öldürülür.
Ayşe de kolundan yaralanır. Bu sıralarda kardeşi Cemal, Binbaşı İhsan ve Peyami İstanbul'dadır. Ayşe de İstanbul'a onların yanına gelir. Bir gün Sultanahmet Meydanı'nda büyük bir miting yapılır. Halk ülke kurtuluncaya kadar savaşmaya sanki and içmiştir. İşte bu mitingden sonra Cemal ile İhsan Anadolu'ya geçer. Ayşe ile şiddetli bir tifo geçiren Peyami de bir kanıyla Anadolu'da İhsan'a yerleşir. Bir çete kurarlar. Ulusal harekete karşı çıkan köylüler yola getirilir. Peyami tercüman olarak milli mücadelede görevlendirilir. Milli Müdafaada görevlendirilir. Ayşe ise hemşire olup Eskişehir'e gider. Peyami ve İhsan Ayşe'ye büyük bir aşkla tutkundur. Bu aşk onlar için bir ateşten gömlek olmuştur. İhsan Metristepe'de göğsünden vurulunca hastanede yer olmadığı için onu bir otel odasında yatırırlar. Bakımını Ayşe yapar. Bir gün İhsan Ayşe'ye onu sevdiğini ve evlenmek istediğini söyler. Ayşe de onu sevmektedir ama önce kabul etmez. İhsan hava değişimi için Ankara'ya gidince amcasının kızıyla evlendirilmek istenir ama o kabul etmez. Tekrar cepheye dönmek üzere trene binerken bu kızı öper, öyle vedalaşır. İhsan'ın kızı öptüğünü gören Ayşe artık onunla evlenmeyi asla kabul etmeyecektir. O günden sonra sadece İzmir'in kurtuluşu onun aşkıdır. Bir saldırı anında İhsan tırmandığı tepenin en yüksek yerinde makineli ateşiyle vurulur. Peyami'nin kolları arasında can verir. İhsan'ın şehit olduğu haberini duyan Ayşe cephenin en ileri hattına kadar koşar. Bu sırada bir top mermisi parçasıyla vurulur ve ölür. Aynı savaşta Ayşe'nin kardeşi Cemal de ölmüştür. Peyami, Ayşe ile Binbaşı İhsan'ı yan yana gömdürür. Peyami'nin bir amacı vardır. İzmir'e en önce girip bunu mezarda yatan Ayşe'ye anlatmak ve onun sevgisini kazanmak. Peyami'nin yazdığı anıları burada biter. Peyami savaşta bacaklarını kaybeder. Beynine de bir kurşun saplanır. Bu kurşun çıkarılırken o da hayatını kaybeder. Doktorlar Peyami'nin yazdığı bu anıların beynindeki kurşundan dolayı girdiği bunalımın etkisiyle yazılmış olabileceğini düşünürler. Çünkü ordu kayıtlarında Ayşe ve İhsan adında kişiler yoktur. Evet. Şimdi kişilerimiz kimler arkadaşlar? Ayşe var değil mi? En çok aslında kullandığımız karakter. Bu arada Ateşten Gömlek romanından aldım bu bölümü. E, Halide Edip Adıvar'a aittir. E, Buradaki Ayşe karakteri de Halide Edip Adıvar'ın ta kendisidir aslına bakarsanız, tamam mı? Bunu da bilmekte fayda var. Halide Edip Adıvar onbaşı rütbesiyle zaten savaşmış bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Ayşe var, Peyami var, İhsan var değil mi karakterimiz? Başka kim var? Ee, başka Cemal var. Bakın siz zaten buradan alacaksınız direkt. Hani burada bir şey yapmaya, bir ezber yapmaya falan gerek yok. Metnin içinden alınıyor arkadaşlar. Çok basit. Cemal var. Başka kim var? Köylüler vardı. Hemşire var. Yok, Ayşe hemşire olup Eskişehir'e gidiyor. Tamam. Başka kim vardı? Ee, Binbaşı İhsan. Onu söyledik mi? Söylemedik. Hemen ha, İhsan aslında binbaşı İhsan diyelim ona. Tamam. Başka kim var arkadaşlar? Ee, köylüler vardı, okurken hatırlarsınız. Köylüler vardı.
Başka, yani kimler varsa aslında orayı yazmış oluyorsunuz. Ee, bakalım başka okurken de yazabilirsiniz. Ee, Yunanlılar var değil mi? Yani Yunanlılar da artık oradaki kişiler olduğu için e, Yunanlar tarafından işgal ediliyor değil mi? O zaman ne diyeceksiniz? Yunanlıları da ekleyeceksiniz. Yani başka da olabilir. Burada bütün e, kimler varsa onları yazıyorsunuz. Peki yer neresi arkadaşlar? Bakın bu yerlerin hepsini yazmanız gerekiyor. Nereler var? Hemen bakalım. İzmir var bakın. Hemen bir İzmir'i alacağım burada. Değil mi? İstanbul var. Şöyle yazalım. İzmir var. İstanbul var. Başka nereler var? Hemen beraberce bakalım istiyorum. Ee, İzmir, İstanbul, ee, Eskişehir, Metristepe, İhsan Metristepe'de göğsünden vurulunca bakın Metristepe'de artık sizin bir yeriniz değil mi? Hemen bunu yazıyorsunuz buradan alıp. Ne diyorsunuz? Metristepe diyorsunuz arkadaşlar. Metristepe diyorsunuz. Başka, başka hemen bakalım. Başka nereler var? Sultanahmet Meydanı, bakın burası da bir yer değil mi? Hemen yazıyorsunuz. Yani bütün yerler aslına bakarsanız yazılıyor. Sultanahmet Meydanı diyorum. Sultanahmet Meydanı. Başka nereler var? Hemen bir bakalım. İzmir'i yazdık mı? Yazdık İzmir'i. Başka Ankara var. Bakın Ankara şurada yakaladım hemen. Yani aslında tek tek bakıp burada nereleri gördüyseniz oraları yazmış olun, olmanız gerekiyor. Çok basit. Yani yapacağımız şey aslında orada gördüğümüz yerleri böyle tek tek yazmış olmak olacak. Bu kadar e, basit. Peki devam edelim arkadaşlar. Zaman ne zaman? Zamana hemen bir bakalım. Zaman on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Bakın net bir zaman verildi, değil mi? on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz diyoruz. Başka işte e, mesela nereler e, ne zaman söylenebilir? Memleketin içinde bulunduğu dedik. Başka ülke kurtuluncaya kadar işte başka ne, nereler olabilir? Mesela milli müdafaa, milli mücadele dönemi, ondan sonra Kurtuluş Savaşı dönemi, değil mi? Bu zamanların hepsini yazmış oluyorsunuz. Aslında metne tekrar böyle hızlıca bakıp Kurtuluş e, Savaşı dönemi diyebilirsiniz. Metne hızlıca bakıp oradaki zaman kavramlarını ele alıyorsunuz. Peki olay örgüsü nedir? Artık burada anlatılan olayı yazacaksınız arkadaşlar. Şöyle diyeceksiniz. Başlangıçta bir aşk üçgeni var. İşte Peyami, e, İhsan ve Ayşe arasında. Daha sonra Ayşe'nin e, orada işte İhsan'ın başka birini sevdiğini görmesi ve başka bir kızı öptüğünü görmesi sebebiyle bundan vazgeçiyor ve diyor ki ben aşktan, aşktan vazgeçtim. Artık benim tek aşkım İzmir'in kurtuluşu ve bu sebeple bu kurtuluş için ben çabalayacağım, bu kurtuluş için mücadele edeceğim diyor. Dolayısıyla burada az önce anlattıklarımı yazarsanız bunlar olay örgüsü olmuş olacaklar. Peki metinde geçen kelime ve kelime gruplarının anlamlarını yazınız. Tamam, bu zaten kesinlikle gelebilecek bir ifade. Şimdi altı çizili kelimeleri hemen alalım arkadaşlar.
Gururuna dokunan demişiz. Hemen bir yazalım. Gururuna dokunan ne demek olabilir? Siz söyler misiniz lütfen? Aslında onuru kırıl- kırılmak değil mi? Kişiliği zedelenmek anlamına geliyor. Yazalım hemen. Gururuna dokunan diyelim. Ne demekmiş gururuna dokunan? Onuru e, kırılmak, kişiliği zedelenmek diyorsunuz. Onuru kırılmak, kişiliği zedelenmek diyoruz arkadaşlar. Evet. Onuru kırılmak, kişiliği zedelenmek diyoruz. Başka neler var? Başka hemen bir bakalım. İşgal edilir değil mi? Şurayı alalım hemen. İşgal edilir. Şöyle yazalım. Siz de defterlerinize yazın lütfen. İşgal edilir dedik. Ne demek işgal etmek? Bir yeri ele geçirmek demek değil mi? Yani bir yeri almak, kuşatmak, ele geçirmek. O zaman diyoruz ki işgal edilir, bir yeri, bir yerin ele geçirilmesi değil mi? Bir yeri ele geçirmek diyoruz arkadaşlar. Bir yeri ele geçirmek diyoruz. Peki devam edelim. Başka ne varmış? Miting var. Evet, şöyle bir miting var. Ee, miting aslında e, gösteri amacıyla ya da bir olaya dikkat çekmek için e, genellikle açık yerlerde yapılır. Mesela burada Sultanahmet Meydanı'nda yap, yapılmış değil mi? E, bir konuşma diyebiliriz, bir toplantı diyebiliriz. O zaman miting dediğimiz zaman e, gösteri amacıyla, şöyle yazalım, gösteri amacıyla, gösteri amacıyla veya bir olaya dikkat çekmek için veya bir olaya dikkat çekmek için ne diyeceğiz? Genellikle açık yerlerde yapılan toplantı diyeceğiz arkadaşlar. Genellikle açık yerlerde yapılan toplantı diyeceğiz. Yerlerde yapılan toplantı diyoruz. Evet, çok güzel. Bir tane daha var sanıyorum. Ne varmış? Yola getirilir. Evet, yola getirilir. Mesela diyoruz ya işte seni bu konu yola getirir diyoruz. Ne demek? Aslında e, bir kişi mesela bir konuda ters bir tutumu var. Siz artık onu düzelttiyseniz onu yola getirmiş oluyorsunuz. O zaman yazalım bakalım. Yola getirmek diyelim. Yola getirmek. Birinin bir konudaki ters tutumunu düzeltmek anlamına geliyor. Yazalım hemen. Birinin bir konudaki ters tutumunu düzeltmek diyoruz. Ters tutumunu düzeltmek diyoruz. Yani herhangi bir konuda birinin bir ters tutumu var ve siz onu düzelttiğiniz zaman yola getirdi demiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki devam edelim.
E, metinden hareketle metnin anlatıcısını ve bakış açısını yazınız. Aslında burada ne var? Mesela Peyami zengin bir ailenin oğludur. Peyami'nin arkadaşı Cemal ise Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanmış bir subaydır. Olayları bize anlatıyor, değil mi? Yani yaşananları bize anlatıyor. O zaman işte Peyami tercüman olarak Milli Müdafaa, Milli Müdafaada görevlendirilir. Ayşe ise hemşire olup Eskişehir'e gider. Gözlemci, anlatıcı bir bakış açısı görüyoruz ve hep üçüncü kişili anlatım. Evlenir mesela, o evlenir, o gelir, o yola getirilir. O zaman diyoruz ki üçüncü kişili anlatım diyoruz. Üçüncü kişili anlatım ve gözlemci bakış açısı diyoruz arkadaşlar. Gözlemci bakış açısı, çünkü burada yaşanılanlar bize net bir şekilde gözlemlenilerek anlatılmıştır diyoruz. Peki metinden hareketle artık istediğimiz şey ne? Roman türünün üslup özelliklerinden iki tanesini yazınız demiş. Tamam, yazalım. Burada nedir? Olay örgüsü ağırlıklı olarak kronolojik bir sırayla verilmiştir, değil mi? Yazalım hemen. Olay örgüsü, olay örgüsü ağırlıklı olarak, ağırlıklı olarak kronolojik, kronolojik sırayla ve mantıksal bir biçimde anlatılmıştır, değil mi? Ve kronolojik sırayla ve mantıksal bir biçimde anlatılır diyoruz. Bir biçimde anlatılır. Biçimsel olarak da uzun bir türdür. Çünkü roman olduğu için ne görüyoruz arkadaşlar? Biçimsel olarak uzun olduğunu görüyoruz. Biçimsel olarak uzun bir türdür diyoruz. Ve olay örgüsü ve karakter çeşitliliği bakımından da zengin bir türdür diyebiliriz. Çünkü çok fazla karakter vardı, değil mi? Ayşe var, İhsan var, Peyami var, çok fazla karakterimiz var. Ve olay örgümüz de yine böyle çok çeşitli. O zaman diyoruz ki şöyle bir silelim. Olay örgüsü ve karakter, olay örgüsü ve karakter çeşitliliği bakımından ve karakter çeşitliliği bakımından zengin ve çok boyutludur diyoruz arkadaşlar. Bakımından zengin ve çok boyutludur diyoruz, tamam mı? Çok boyutlu olduğunu görüyoruz. Yine anlatıcının burada sade bir dil kullandığını da görüyoruz. Çok sade, açık, anlaşılabilir bir dil. Çünkü Milli Edebiyat romanı, zaten Milli Edebiyat romanı bu demek. Oldukça anlaşılabilir, arı duru bir Türkçe ile yazıyoruz. Sade ve akıcı bir dil kullanmış oluyoruz. Peki.
Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Bu parçada söz edilen yazar kimdir? Yazınız demişiz. Bakalım hemen kimmiş? bin sekiz yüz seksen dört yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İlk öğrenimini özel dersler alarak tamamladıktan sonra Üsküdar Amerikan Koleji'ne gitti. Küçük yaşlardan itibaren İngilizce dersi aldı. İlk çeviri kitabı Ana bin sekiz yüz doksan yedi yılında yayımlandı. Üsküdar Amerikan Koleji'nden mezun olduktan sonra çeşitli eserlerin çevirisini yaptı. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle birlikte kadın hakları konusunda yazılar yazdı. İlk yazısı Tanin adlı gazetede yayımlandı. İzmir'in Yunanlar tarafından işgalini protesto etmek için düzenlenen Fatih, Beşiktaş, Kadıköy ve Sultanahmet mitinglerinde yaptığı ateşli konuşmalarla dikkat çekti. Milli mücadeleye katılmak için Anadolu'ya gitti. Kurtuluş Savaşı sırasında cephede görev yaptı. Sakarya Savaşı'nda onbaşı, İzmir'in kurtuluşunun ardından da başçavuş rütbesi verildi. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Kalp Ağrısı, Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal, Yol Palas Cinayeti, Tatarcık, Sonsuz Panayır önemli eserlerinden bazılarıdır. Kimdir bu sanatçı? Halide Edip Adıvar'dır arkadaşlar. Az önce de zaten biz ne yaptık? Halide Edip Adıvar'ın Bir Ateşten Gömlek isimli eserini sizinle konuşmuş olduk. Halide Edip Adıvar diyoruz. Ateşten Gömlek ona aittir diyoruz. Unutmuyorsunuz lütfen. Peki altıdayız artık. Aşağıda verilen cümlelerdeki yazım yanlışlarını düzelterek yanlarına yazınız. Düzgün bir şekilde yazacağız arkadaşlar. Hadi düzeltelim. Erciyes Dağı derken bakın dağın D'sini artık büyük harfle yazıyoruz. Erciyes Dağı e, ne demişiz? Kayseri il sınırları içinde yer almaktadır. İl sınırları içindedir diyelim mesela biz burada. Nedir? Erciyes Dağı. Şimdi yer adlarında ilk isimden sonra gelen, burada nehir olabilir, deniz olabilir, dağ olabilir, boğaz olabilir. Bunları büyük yazıyoruz. İşte Ağrı Dağı derken D büyük, Erciyes Dağı derken D büyük yazılıyor, tamam mı? Devam edelim. Hiçbir şey senin beklediğin gibi olmayacak. Bakın burada da hiçbiri bitişik yazıyorsunuz artık arkadaşlar. Şey ayrı yazılıyor, tamam mı? Siz devamını yazarsınız. Hiçbir şey senin beklediğin gibi olmayacak. Benim düzelttiğim şekilde hiçbir bitişik şey ayrı yazılacak. T D K'nin olacak arkadaşlar. T D K'nın değil. K diye bir sesimiz yok. Tamam, burada bir anlaşalım. Burada bir hemfikir olalım istiyorum. T D K'nin diyorsunuz. Tamam mı? T D K'nin diyorsunuz. Uyanabilir miyiz derken miyiz. Bakın orada soru ekidir. Dolayısıyla nasıl yazacaksınız artık? Ayrı yazacaksınız. Uyanabilir miyiz derken ne yapacağız? Soru eki olduğu için ayrı yazmış olacağız arkadaşlar. Peki şimdi yedinci sorumuzdayız artık. Ne yapmanızı isteyeceğim sizden? Şunu isteyeceğim. Bir noktalama Doldurmamızı isteyeceğim. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere ne, gel- ne gelsin bakalım. Sinekli Bakkal Abdülhamit devri İstanbul'un kenar mahallelerinden birisidir. Bir geçitten çok bir toplantı yeri gibidir. Bu sokakta oturanlardan biri mahalle imamıdır. Onun kızı Emine ise babasının istemesine rağmen kız Tevfik denilen bir halk sanatçısı ile evlenir. Bakın, onun kızı Emine ise, buraya virgül koyuyorsunuz. Ee, evlenir derken cümlemiz bitti. Artık nokta koyuyoruz. Tevfik orta oyunu, Karagöz gibi şeylerle vakit geçirir. Bakın orta oyunu, Karagöz diyebilirsiniz ya, o zaman buralar virgül, eş görevli olduğu için. Ama bunu geçiren, vakit geçiren kim? Tevfik. Bir fark yarattığınız için artık noktalı virgül. Noktalı virgül fark yaratılan durumlarda ortaya konulur ve burada bu sebeple noktalı virgülü yerleştirmiş oluyoruz. Devam edelim. Ayrıca Emine ve Tevfik'le birlikte sokaktaki İstanbul Bakkaliyesi'ni işletmektedir. Buraya da yine bir virgül koyuyoruz. Çünkü bir yerde bu arada virgül yoksa kesinlikle noktalı virgül de olmaz arkadaşlar. Ayrıca Emine ve Tevfik'le birlikte ne dedik? Sokaktaki İstanbul Bakla, Bakkaliyesi'ni işletmektedir. Bu kadar. Evet, yerleştirdik. Peki şimdi anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğu dediğimiz zaman biz neye bakacağız? Önce bir bunu bilelim. Bunu bir hatırlayalım. Ya bir şey eksiktir, ya bir şey fazladır ya da uyumsuzluk vardır anlatım bozukluklarında. Eğer tabii ki daha detaylı dinlemek istiyorsanız bizim yirmi bir günde şu kampımız var ya arkadaşlar, şu kampa mutlaka bakın istiyorum. Bakın M S Ü iki bin yirmi beşte iki tane soru yakaladık biz bu kamptan. Dolayısıyla bu kamp bizim için bir ilaç niteliğinde. Dil bilgisi yapamıyorum diyen öğrenci kalmıyor. Bu yirmi bir günlük dil bilgisi kampımızı bitirdikten sonra bir kür gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi anlatım bozukluğu demek de şu demek: ya bir şey eksiktir, ya bir şey fazladır ya da uyumsuzluk vardır. Ne demek bu? Cümleye baktığınızda eksiklik var mı? Diyelim ki yok. Uyumsuzluk var mı? Diyelim ki yok. O zaman fazlalık vardır şeklinde ilerlemiş olmanız gerekecek. Şimdi bu mantıkta hemen bir örneklerimize bakıyoruz. Her dersin kendine özgü ilke ve prensipleri vardır. Arkadaşlar ilke ile prensip aynı anlama gelmez mi? Hı. Bakıyorum fazlalık var mı? Var. İşte fazlalık. O zaman bu anlatım bozukluğunun nedeni gereksiz sözcük kullanımıdır diyoruz. Peki bunu düzeltirken ne dersiniz artık? Şöyle diyelim, gereksiz sözcük kullanımı dedik. Peki bunu düzeltirken ne diyeceğim? Her dersin kendine özgü prensipleri vardır. Bakın böyle dedim ve düzeldi. Yani bir tanesini çıkardığımda sorun düzelmiş oluyor. Yazalım birlikte. Her dersin, her dersin kendine özgü, kendine özgü prensipleri vardır diyoruz arkadaşlar. Prensipleri vardır diyoruz. İşte bu kadar. Devam edelim.
Yaklaşık beş yıl kadar Ankara'da oturduk. Bakın yaklaşık diyorsunuz, bir ihtimal verdiniz. Ama beş yıl kadar dediniz, net bir şey söylediniz. Bir cümlede hem ihtimal hem kesinlik olmaz. Dolayısıyla bu da artık çelişen bir ifadenin kullanılması anlamına gelir. Çelişen ifadelerin kullanımı diyoruz buraya da. Peki nasıl düzelteceğim? Yaklaşık, yaklaşık kullanmayacaksınız. beş yıl kadar, beş yıl kadar Ee, Ankara'da oturduk diyeceksiniz. beş yıl kadar Ankara'da oturduk diyeceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. Az kalsın merdivenlerden düşe yazdı. Bakın düşe yazmak demek zaten düşmek demek. Yani şöyle düşün, düşmek üzereydim ama düşmedim. E yazmak orada. E, bu özel kurallı bir birleşik fiil. Az kalsın demek de aynı anlama geliyor. Dolayısıyla burada da yine bir gereksiz sözcük kullanımı. Ya az kalsın demeyeceksiniz, ikisinden birini çıkaracaksınız ya da düşe yazdığı kullanmayacaksınız. O zaman yine ne diyorsunuz? Gereksiz sözcük kullanımı diyorsunuz. Peki düzeltirken gereksiz sözcük kullanımı diyelim. Düzeltirken ne diyelim mesela burada? Merdivenlerden düşe yazdı. Direkt bu şekilde söylediğinizde düzelmiş oluyor. Merdivenlerden düşe yazdı derseniz problem düzelmiş oluyor arkadaşlar. Yiyecek bir lokma ekmeğimiz, hatta yemeğimiz bile yok. Arkadaşlar sizce ekmek mi bulmak daha kolaydır yoksa yemek mi? Ekmek değil mi? O zaman burada bir mantık hatası var artık. Mantık hatası diyorsunuz. Bunu nasıl düzeltirsiniz? Yer değiştirerek düzeltebilirsiniz. Ee, şöyle dersiniz. Yiyecek yemeğimiz, hatta bir lokma ekmeğimiz bile yok. Değil mi? Yiyecek yemeğimiz, yani yemeği bırakın bir lokma ekmeğimiz bile yok demek istiyorsunuz. O zaman bu şekilde düzeltirim. Ne diyeceğim? Yiyecek yemeğimiz, yiyecek yemeğimiz, hatta bir lokma ekmeğimiz bile yok diyeceğiz. Bir lokma ekmeğimiz bile yok dediğinizde düzelmiş oluyor. Evet, bu kadardı benim sizinle paylaşmak istediğim yazılı provası. Başka istiyor musunuz ama tabii size bağlı. Birazcık böyle sizin istekleriniz noktasında şekillendiğimiz için arkadaşlar, isterseniz yenisi de elbette gelecektir biliyorsunuz ki. Ee, o isteklerinizi aşağıya yazmanız çok çok kıymetli. Günün sorusu gelecek. Ders öyle nihayete erecek ama bir ödev vermek istiyorum. Şuradan bir anlatım bozukluğu ve yazım kuralları ödevi vereyim mi? Bunu yaptıktan sonra zaten hepsini çözer hale geleceksiniz. Hemen sayfaları söylüyorum. Zaten teknik teknik göreceksiniz ve tamamını da çözdüm. Şöyle bir yazım kuralları ile başlayalım arkadaşlar. beşten elli beşe kadar tüm kuralları görmüş oluyorsunuz burada. Anlatım bozukluğu biraz daha az. yüz yetmiş yediden yüz yetmiş sekize kadar ödev. Bir de çıkmış sınav sorularının olması da sizin böyle çözümünüzü de hızlandırmış olacaktır. Bugünlük dersimiz bu kadar. Günün sorusu da geliyor.
Ateşten Gömlek kimin eseridir? Kimin romanıdır? Bir aşağıda cevapları görmek isterim. Bir sonraki derste görüşünceye dek videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her zaman olduğu ve daima olacağı gibi. Kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.